TÜİK verilerine göre yumurta üretimi düştü, tavuk eti tüketimi arttı.
Trakya'nın markası konumundaki Havsa Canlı Hayvan Pazarı'nın daha modern hale getirilmesi için Havsa Belediyesi tarafından proje hazırlandı. Belediye Başkanı Avukat Aydın Balkan, yaklaşık doksan yıldan beri hizmet veren pazarın mevcut konumunun iyileştirilmesi gerektiğini belirterek bu konuda Edirne İl Genel Meclisi'nden destek beklediklerini söyledi.
Tavuk eti tüketimi neden arttı? Çünkü yumurta tavukları kesildi, yumurta fiyatları arttı. Vatandaş da kırmızı ete ulaşamıyor, tavuk etine yöneliyor.
Evet Sayın Vekilim. Zaten normalde kırmızı et bizim için hayal oldu.
Alamıyorsun. Hayal oldu.
Hani yemiyoruz desek de yeri var. Ayda bir belki iki yüz gram üç yüz gram evimize alıyoruz.
Evet.
Yemeklerin içine katıyoruz bir tat alalım diye ama o bile zor Sayın Vekilim yani.
O da güzel. Tavuk etine yöneliyorsun.
Hani bizim için evet şu an tek bizi idare edecek şey tavuk eti.
Onda da daha çok parçalardan mı alıyorsun?
Tabii parça en düşük şu an bu. Kilosu orada yirmi üç yani otuz lira.
Çorbalık yazıyor bunda. Ama bunu siz yemeklerde de kullanıyorsunuz.
Çorbalık evet Sayın Vekilim. Yani yani
Tavuk kıyması var orada.
İnan ki bunu bile bazen zor alıyoruz. Bunlara bile zor erişiyoruz artık Sayın Vekilim yani zor erişiyoruz.
Değil mi? Zor erişiyorsun. Evet.
Asgari ücret tamam bir seviyeye geldi ama alım gücü de düştü.
Evet.
Gelsen olur asgari ücrete zam geliyor, her şeye de zam geliyor.
Asgari ücret daha düşükken alım gücü daha yüksekti.
Keşke iki bin sekiz yüz kalsaydı da o zaman alım gücü vardı, her şey daha güzeldi.
Kalsaydı. Evet. Yumurta bile tanesi üç lira olmuş neredeyse.
Şimdi sevinemiyoruz. Bak benim eşim ya ilk asgari ücretini görmeden işten atıldı.
Ya bir de o var.
sekiz bin beş yüz T L'yi görmeden işten atıldı.
Niye? İşveren fiyat asgari ücrete zam geldi diye.
İşveren tabii ki artık yani zam gelince ne düşündüklerini de bilmiyoruz.
Evet.
Hani birçok insan da sırada bekliyor. İşten çıkarılacak listeler hazır.
Bir de işin o boyutu var.
E şimdi biz bu mağduriyet zaten e, tek başıma evi...
Bir özel firmada çalışıyor. Tekstil firmasında.
Evet, evet Sayın Vekilim yani tek başıma zaten yetişemiyorum. Bir de işim işten çıktı.
Doğru.
İyice perişan durumdayız. Faturalar hiç anlatılacak boyutta değil yani. Çok zor durumdayız.
Vatandaşın gerçek durumu bu.
Evet.